Şurayı da kapatalım da çıkamasın.
Aha buldum. Ha bu sen misin, pardon. Lan yakma beni, pandayım lan.
Ben değilim, ben değilim o.
Aha vallahi vuruyorum. Mavi bir şey olmuşum ben. Bu ne?
Oğlum benim kendimi buldum.
Aa bu sen misin lan, bu ne? Pikachu. Yerde giden.
Evet.
Tipe bak.
Evet.
<laughs> Vaa! Yırmağa gidiyorum. Aa vuruyorum, kafasına vuruyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün Minecraft'ta efsane bir mod oynayacağız. Her sabah olduğunda bir canavara dönüşüyoruz arkadaşlar. Minecraft'taki bütün karakterlere neredeyse dönüştük. Ender Dragon oldu Extreme. Ben Enderman oldum. Garip garip canavarlara dönüştük. Zombiye dönüştük arkadaşlar. Fakat bir sorun oldu. Video çekerken arkadaşlar ayağım kasaya çarptı. Kasanın arkasında açma kapama tuşu oluyor ya arkadaşlar. O tuş masaya çarptı. Sonrasında bilgisayar bir kapandı. Video çekerken kayıt silindi arkadaşlar. Harbi diyorum size, kayıt silindi, açamıyoruz. Fakat arkadaşlar ben tekrar açtım bilgisayarı. Kaldığımız yerden video çekmeye devam ettim. O yüzden bana moral vermek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videonun başı yok ama sonu var. Hepinize iyi seyirler. Gir aslan. Aa! Gir abi, kafalar dönüyor. Hop. Ben de geldim.
Ben uçabiliyorum.
Sen uçuyorsun, ben pandayım anasını. Şuraya bak.
<laughs>
Bu hayat beni çok yordu. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bizim Blaze Rod'a ihtiyacımız var. Şimdi gel, bizim End Fortress bulmamız lazım.
Gel diyor. Geleyim, atlayayım, öleyim mi?
Şuraya atlayabilirsin.
Oğlum ayı gibi olduğum için bir bloğa sığmıyorum lan.
<laughs> Atla herhalde, ölmezsin ya, şuraya kadar gel.
Öleceğim, öleceğim. Ah, ayı sesi geldi.
Şimdi atla direkt aşağı, bak şuradan buraya. Tamam.
Oğlum bunlar ne?
Şimdi gel buradan.
Bekliyorlar burada bize dalmak için.
Sen şey yapsana. Altın ayakkabılığını giy.
Yeli zaten.
Ha tamam o zaman. Ben de bir gidip bakayım ne var ne yok diye.
Oğlum bu sesler nereden geliyor? Evet, nereye geldik şu an?
Arıyoruz End Fortress'ı. Ha buldum buldum, tamam, bu burada var sonunda bir tane.
Neyi arıyoruz abi, ben anlamadım ki. Ha.
Fortress Fortress. Şimdi şunlardan öldüreceğiz.
Senden mi?
Ama bana hasar vuramadıkları için ben öldüreyim çünkü. Ben de Blaze olduğum için vuramıyorlar.
Ha, sen kendinden öldürüyorsun şu an.
Evet.
Ananı beni yaktı burada.
Valla ben öldürüyorum.
Oğlum panda ne güzel ağlıyor.
İstersen sen hiç gelme, ben öldüreyim bunlardan.
Aynen abi, sen bunları hallet. Arkadaşlar bizim çocuk zaten ateş.
Ama her an yani şey olabilir. O çok sıkıntı.
Ney?
Değişebiliriz karakter. Az kaldı çünkü.
Aga. Çabuk ol, çabuk ol o zaman, çabuk ol. Ben pandayım abi. Panda ne yapabilir ki? Çocuk ağlıyor.
Şurayı da kapatalım da çıkamasın.
Aha buldum. Abi sen misin, pardon.
Lan yakma beni, pandayım lan.
Ben değilim, ben değilim o.
Aha. Vallahi kuruyorum.
Tam çıktı mı? Ha, tamam çıktı.
Aha çıktı mı? Çıktı galiba.
Koş koş koş. Şimdi geri şeye gideceğiz.
Koş evladım. Sabah mı oldu? Bu ne? Akşam mı burası? Sabah mı ya?
Bilmiyorum ki ben dünyaya döndüm diye. Şu an akşam oldu, evet akşam.
Kuş ne lan? Kuş ne? Bu sen misin?
Aa, bu sen misin?
Oha uçuyorsun lan. Evet ben ne oldum?
Evet. Ama seri şeyi bulmamız lazım. Aa şeyi altın vermeyi unut piglinlere.
Oğlum ben adam oldum.
Gel geri gel.
Ya git ver gel abi hiç ben.
Tamam hadi ben geliyorum bir saniye hemen. Güneş olmadan sabah seri gitmemiz lazım. Çünkü benim karakter güneşle yanıyor.
Ayda.
Evet.
Çabuk gel o zaman.
Alta kaz, alta kaz. Burası tam burası.
Alta doğru kazıyor he. Ne var burada aşağıda?
Şey var. End portalı var. Ha geldik.
Aha.
Şimdi.
Nereye gideceğiz ortak?
Buradan. Vallahi hiç fikrim yok artık burada.
A few moments later.
Aa şey olduk yine.
Aa, mavi bir şey olmuşum ben.
Değiştik.
Bu ne?
Oğlum benim ya canım çok az benim. Niye böyle benim canım?
Ne oldun ki sen?
Hiçbir fikrim yok.
Benim canım arttı vallahi arttı. Lan fikrin yoksa F5'e bas.
Tam yani ama ne olduğunu bilmiyorum. Görmemiş hiç ben böyle bir şey.
Aa bu sefer zombiler dalıyor bana. Ya.
Bana dal almıyorlar. Demek ki canavar.
O bir zombiler dalıyor ya. Nasıl çıkacağız buradan?
Bilmiyorum ki. Buldum.
Aa bu sen misin lan, bu ne? Pikachu. Yerde giden.
Evet.
Tipe bak.
Evet.
<laughs>
Geldin mi?
Ender Dragon yerine geldim ama küçük bir hapishane gibi bir yerdeyim. Bu ne?
Üstünü kaz üstünü.
Dın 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 dın. Sen guys. Aa ben geldim. Bana dalmaz değil mi şimdi bu? Oha ben de Enderman'im.
Bana bak bana. Hangisin sen?
Bu ejderha sen misin lan?
Evet.
Oha.
Hangisi sen? Sen misin bu?
Ben buyum. He.
Tamam hadi gidelim.
Ne yapacağız oğlum? Ejderle ejderi mi öldür? Oha iki tane ejderha oldu. Nasıl öldüreceğiz onu şimdi?
Onu şimdi ben üstteki şeyleri kıracağım hemen. Ejder olduğum için hemen kırabilirim ben de.
Kır bakayım. Ben ne yapacağım abi, izliyorum böyle sizi.
Benim 100 canım var bu arada. 100 kalbim var.
100 mü?
Evet.
Oha.
Ender Dragon'un 100 kalbi var ya.
Oğlum bu endermenler peşimde dolanıyor ha. Şüpheleniyorlar bence. Aramızda bir hain var diye düşünüyor olabilirler. O hain benim. Ha.
Gel gel. Aa, sabah olmuş yine gel.
Oha yine mi değiştik lan? Bir bakayım.
Evet.
Oo bu ne lan?
Güzel olduk bu sefer.
Kastı maslı bir şey oldum. Zombiye benziyor bu.
Ben ortadayım. Ben şey oldum. Nether'daki piglinler var ya, ondan oldum.
Ha, sana dalıyor mu endermenler?
Enderman değil de Ender ejderhası da alıyor.
Dalayım mı ejderhaya ben?
Bıçakla dalıyorum, kılıçla dalıyorum. Oha, o da bana vurdu.
Yukarılara.
Oo, uçurdu beni. Öldüm lan. Ha gel la oğlum, burada yatağın var senin mis gibi. Ailen seni bekliyor, çoluğun çocuğun var. Bak burada Extreme var, seni seviyor.
Tabii ki yani.
Extreme bir tane ok vuramadın yalnız.
Allah.
Bize de ver ha. Bize de ver oğlum, biz de atalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an gelsin bir seri.
Geliyor, patlayacak değil mi orada? Hop. Hadi bakalım. Oo, bayağı gitti canı. Saldır abi, saldır. Saldır. Vaa! Uçtum. Allah, ölmedim ha. Yanıyor şu an. Vur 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 vur.
Vuruyorum ben bayağı.
Lan beni atıyor abi, fırlatıp duruyor, öleceğim. Sinirlendirdin hayvanı. Vallahi biraz zıplatırsa öleceğim. Ben giremiyorum mu oraya?
Bilmiyorum ki. Vurdum ben bayağı.
Oh! Kaçtı vallahi kaçtı. Yok.
Ölmem ben ama. Benim canım bayağı fazla.
Yok mu bir tane daha?
Var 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 bir tane daha.
Bir tane daha yatak.
Var var.
Haydi ejder, haydi ejder, haydi.
Gelse artık bir de ejder.
Ejderha gel oğlum yuvana, gel oğlum yuvana. Gel lan. Gel oğlum. Of oğlum kıvranıyor ha, iyi vuruyor. Vaa! Yırmağa gidiyorum.
Canavar ya.
Aa vuruyorum, kafasına vuruyorum.
Vur vur vur.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an ejderhanın canını bayağı azaltıyoruz. Tak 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 tak, ölecek çok az. Ah!
Aa, attı beni.
Ah be, çok az canı var. Çok az, minicik kaldı. İyi lan, endermenler bana saldırmıyor böyle. Bu mod güzelmiş.
Evet. <chuckles> Bir de ok atabilsem.
Arkadaşlar siz de bu mod... Ya ver şu oku ben atayım ya. Ver ver.
<chuckles>
Ver bana. Bakın şimdi arkadaşlar. Yay nasıl atıldı izle. Nerede o?
Evet.
Dur abi.
<chuckles>
Sağ tuşla mı atılıyor? Neyle atılıyor? Onu bir çözemedim. Al!
Uy.
Ne oldu? Eğim parlak yazdı, gördün mü? Al 2. Görüyor musun? Al! Al! Patlıyor ve öldü!
Ben öldürdüm.
Eğim parlak. Nereye sen öldürdün?
Ama ben öldürdüm, evet.
Orada ben öldürdüm. Yazıyor.
Hayır ama ben kırdım yatağı.
Ya bırak, son vuruş kim yaptı o önemli.
Ben.
XP'leri alıyoruz.
Oh beleş beleş XP. Patladım ben.
Yemeğimizi yiyelim. Ve atlıyor muyuz? Bitiriyoruz mu oyunu?
Bitiriyoruz.
Arkadaşlar bölümümüz, oyunumuz burada bitiyor. Hem de zombi olarak bitiriyorum bölümü, gördüğünüz gibi. Atlıyorum. Yani atlıyorum değil, atlıyorum.
<chuckles>
<laughs> Bittim burada.
De.
Aga be. Evet Ekstrem, duygu ve düşüncelerini alalım. Değişik karakterlerle oynamak nasıl bir duyguydu?
Yani değişikti.
Daha önce oynamış mıydın?
<laughs> Önce oyun oynamamıştım şu karakterlerle.
Ben arkadaşlar Arı'yı sevdim. Suda değil ama <laughs> havada uçması çok zevkliydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir.
Hı hı.
Siz de bu modu oynamak isterseniz oynayamazsınız arkadaşlar. Biz bile zor girdik. <laughs> Nasıl girecekler?
Şey işte modu indirmeleri lazım, bir de fabriği indirmeleri lazım.
Fabriği, modu indirmeniz lazım. Eğer çok merak ederseniz nasıl yapıldığını belki videosunu çekerim, değil mi? Öyle bir video belki ileride çekeriz.
Evet, olabilir.
Güzel bir like bekliyoruz. Güzel like gelirse çekeriz. 100 like bekliyoruz arkadaşlar. Abone de olun. Zilleri de açın diyorum. Buradan kanalıma abone olup buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.